Var geç. Sen dışarı çıkmadan öksürüyorsun. Ne yapalım? Sen ne yapacaksın?
Olacağım zaten hasta ya. Bekliyorum, olayım bari.
Ama bana hastasın biliyorum.
Aynen kanka. Yıldo.
Hop.
Ne yapıyorsun lan deli?
İyi kanka, siz ne yapıyorsunuz?
Biralar koyuldu mu abi dolaba?
<laughs> Kayıldı kayıldı, birazdan başlayacağız.
<laughs> Yılda günlük beş tane içiyorsun lan herhalde.
Aynen ya. Ne yapalım, vakit geçmiyor.
Bağımlılık lan kanka, bakma.
Hiç sorma ya, bırakacağım diyorum da Ramazan geliyor işte, Ramazan'da içmiyoruz.
Ya, aynen.
<laughs> Ramazan'a kadar
Ramazan'da koridor taçıyor kanka, rahat ol.
biz çıkmayız ya buradan.
E tabi.
Ya kanka ne kol dördü kurban olayım ya. Fark etmez. Gabriel ikinizden biri Magio ya da ikiniz, sen istersen Mage ol, istersen ona göre kararlaştırın kendiniz.
Neyse son olsun arkadaşlar, benim için fark etmez.
Nasıl?
Benim için fark etmez.
Tamam sen istersen Magio ol.
Havadis de etsene lan. Murat.
<laughs> Seyfo.
Heh.
Seyfo kotan doldu biliyorsun değil mi?
Ya P K atmayacağım ya. Hangi çardasın?
Y B mi satacaksın?
Moralde misin?
Yok oğlum morale gir ya.
Tamam morale gir.
Sen gir morale.
Morale.
Sen niye telefonları açmıyorsun Seyfo?
Telefon şarjı yok. Aşağıda kar yağmış da yeğeni aşağıya oynamaya götürdüm.
<laughs>
<clears throat> Kanka.
Çocuk bakıcısı olduk abi.
Ya Seyfo. Seyfo bizi Derya mı aradı?
Abi.
Bir saniye kanka, arkadaş klanı alıp geliyorum.
Bugün belki arada.
Öyle bir şey var mı lan? Seyfo?
Nasıl var abi, ben resim de attım şey yapıyor. Dolap ya.
Ben sana bakacak kızı sikeyim.
Oha.
Ağır olmadı mı? Sen adamın kalbini kırıyorsun. Kaşar Fırat.
Oğlum
Kanka sizi buraya aldım. Partiyi bozdum. Bir daha geldi mi?
Geldim kanka, al beni.
Haydi ben
İyi ben kaçtım hadi kanka, kolay gelsin.
öpüyorum Apo.
Aleme mi Apo?
Ha kıza bak.
Apo nereye ya?
Kıza başlıyorum ya, geleceğim. Gelirim gece.
Ne kaçta gelirsin?
Partiyi bozdum ben de.
Gece ikide geleceğim, param atacağız burada ol Seyfo.
Tamam.
<laughs> Ya siktir git çocuk.
Ayık ol ha Seyfo, yazacağım V P'de.
Tamam.
Foto atayım mı?
Yok abi Fırat at fotoğrafı.
Video atayım mı?
Ya kanka gitmiş el alemin fotoğrafını atıyor amına koyayım. Kendisi yok ortalıkta.
Kafayı yemiş lan bu.
At abi. Tamam at hadi akşam.
Abi hadi fotoğraf yok. Konuştuklarından mı duymuyorsun Fırat?
<laughs> Ya Fırat ömrü boyunca hayatında uğraşsa bizim gibi olamaz Seyfo, rahat ol.
Senin saygın yok ya Fırat. Fırat senin saygın yok ya.
Aynen. Bizim gibi olamaz.
Niye böyle konuşuyorsun kardeşim?
Amına kodumun Adana'sı Jono'dan kopmuş gelmiş.
<laughs> Ya siktir git çocuk.
Allah Jono'su.
Abi gider misin? Benim psikolojimi bozma. Git hadi siktir git ya.
Eyvallah kanka, görüşürüz.
Allah Allah. Nasıl bir çocuk oldu bu ya?
Hadi görüşürüz kanka.
Öpüyorum canım. Kanka görmezlikleri hazırlayın, geride kalsanız abi.
Beni çeksene bir daha ya. S V S C bitmiş.
Sen adını geride kalın ya. Bekle bir bakayım. Yılda bu sistem nasıl olacak şimdi?
Bilmiyorum ki işte daha.
Hiç muhabbet edildi mi C S B yokluğunda?
Yani büyük ihtimalle işte kesecek kanka. Herkese dağıtacak da pazarı da almamız lazım.
Pazarı da bence alırız ya. Şu an sistem çok iyi oturdu.
Pazarı alırsak her klan başı iki tane gelebilir.
Oğlum sol merdiven var ya, arka merdiven var ya Yıldıray.
Ha.
Anasını sikim vatlar kapıyı tutuyordu. Gidiyorum bu arada.
Orta merdiven mi?
Merdiven, merdi, merdivenin üstünden bir indirdim. Beş parti sayıp kaldı kapıya ananı sikeyim.
Ha.
Öyle kaldılar. Silindiler orada amına koyayım. Görmezlikleri hazırlayın. Hazır iki. Hazır bir. Bas. Yap kanka hemen. Direkt sağlı gelsene kanka direkt. Direkt sağlı gel, vatlar solu tonu vuracak. Sağlı gel direkt tona vuracak. Çabuk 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 koş, çabuk koş. Çabuk koş gel tona yürü. Tona yürü. Aradan yürü. Hepsi tona geçecek. Meteora koş iki. Yaklaş meteora açık hazır. Uzat ortala. Vur. Çok iyi. Vur vur vur. ikide vurdum lan.
Ben de attım lan bunu.
Güzel. Kanka direkt ikiye geçeceğim. Bekle. Hazır. Yapar da hemen. Kim çıktı lan?
Asas olduydu o galiba.
Ne?
Asas olmuştu o geçen. Geri dönmeye gitti galiba.
Tamam asas olsun. Evet, yürü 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 yürü. Arkamda diyeceğim de Nina falan gel tekle şunu ya. Gel gel tekle şu canı az. Ne İzlanda tekle. Tamam dön şimdi. Nerede bunlar?
Oğlum onlar bizden fazla mı vurdu lan? Nasıl oldu? elli üç kilo olmuşuz. Mustafa geldin mi? En sol gördüm bak bildim yürü.
Alırsın ya.
Dur kanka şuraya es yap bir tur atla, atla söyle geç bekle. Koş altmış vur. Ferit beş vur. Meteor'u bekle. Mustafa arkaya gelsene be.
Attım doğru abi.
Tekle şunu tekrar.
Neredesin? Inos'u doğru yaklaşsana be. Ha, gördüm aldım. Mustafa'yı çekin altıya beni çek Arda.
Bunu aldım.
Tamam. Yürü gel direkt. Randoma gelsene beyler. İçe devam et. Toz bas direkt meteora yaklaş. Vur. Koş direkt sağ çaprazı tepe, Ferit ileri sonra. Seni tekle şunu bir ya. Tekle tekle. Sol ileri var bak.
Tepeme hiç bak.
Tekliyor.
Sağlı götür.
Çiftlesene be. Çiftle devam et sağ yukarı. Çapraz sol ileri gördüm bak. Çiftle koş direkt.
Bahçeden yedik bahçeden bahçeden.
Oğlum nerede? Neyse tamam.
O demin rezleyen adam herkesin.
Aldım ben seni Arda. Yap buraya bir. Çabuk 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 çabuk. üç dört.
Geç gördüm ama.
O nereden çıktı amına koyayım ya? Yürü. Uslar mı yok bana mı öyle geliyor? Toplan içe bir sol alta gelsen direkt meteora yaklaş. Kafana meteor açık. Aykol hazır. Kafana meteor vur. Geri gel sonra. Geri gel. Ters yap. Bekle alacağım Arda hazır. Yap şimdi. Yapma bekle bekle bana geliyor. Çekeceğim de. Gabriel aldım seni beni direkt rezersin. Öldüğüm gibi rezersin bekle. Arda tut al buraya al alma bekle. Yemiyor ya. Üstüme geliyor.
Alayım ki tepedeyim.
Ben aldım sizi.
Al kanka Rasan al, al beni. Al beni Rasan. Altıyı aldım ben.
beş altı.
Dörde döndüm ben.
Şu aldım.
Yaklaşsana beyler. Toplanın bir toplanın beyler. Gabriel yaklaş şuraya D B atarsın. Yürü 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 yürü. Toz bas direkt devam et. Bildiğim yere koşsana direkt. Meteora koş. Devam et devam et. Direkt sıfır taraf geç sağlı kule arkasına meteor. Devam et en sağ meteor vur. Ferit beş vur. Direkt koşsana sollu direkt onların Ferit tepesine doğru yürü. İçi toplan beyler gel sollu. En sollu var mı? Yok. Dön sağ onların girişe gel ya. Bolgard istiyor değil mi? Aynen. Soldaki Bolgard'ı keselim baştaki. Devam et.
Arka botman var herhalde.
Dön arka bana dön. Teklesene Z'de.
Karus çok ya.
Abi Karus çok da. Humanlar da kalabalık da tonda bu arada. Toz bastı. Yürü bir stop tarafı şuna bir. Tekle tekle şunu. Soldaki guardı alsana bir. Al guardı bir. Bir yeri tutmak lazım ya. Burada bir kalın. En sağ geri çık geri çık geri çık. Kalabalık çık çık çık. Çık çık yeme Nova'yı. Semih bana kay. Durma oraya atmış koş hazır. Çık geri. Sol çık geliyor. Durma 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 durma. Çık yürü çık geri çık geri çık geri. İçe kal bekle. Bildiğim yere koş atmış. Vur. Ma vur. Ma vur. Geri gel sonra sağ kay bak. Sağ kay sağ kay sol çapraz koşacağım bak. Dön sola meteor. Vur. Ondan da atmış. Çık geri çık geri çık geri çık. Dön sağ kırk beş at at. Uzaktan at geri çık. Bak at geri çık. Bekle sağ et. Bekle kanka bekle. En sol at da düştü bak. Humanlar kalabalık. Sağ kay onların bahçeye doğru. Onların bahçeye doğru kay. Felo tepesi geliyor. Koş bir tur geri gel. Bilediğim yere koş atmış. Vur. Ma sağ vur.
Onlar nereden uzatıyor amına koyayım ya. İki aldım ben Arda'yı çık yere.
Aldım dördü.
Tamam bekle.
Aldım presi ben.
Alamadım dördü, al sekiz al.
Tamam sekizi aldım sekizi aldım bekle. Bahçeye gelsene sağlı kay benimle.
Şu aldım.
Bekliyorum kanka sağlı bahçeye kay bekliyorum. Mesela bekle. Koş çek meteora gel benimle iç içe. Sol ileri var bak. Koş çek önüne meteor bekle. Bekle gitme. Sağ sağ gel tepeye aç altmışını. Koş tepeye altmış Allah aradan tepeye aç hazır. Sağlı yukarı vur. Öldük ya. Al beni al al kaldır beni Reza. Tamam seni aldım sekizin ikili.
Kalk kalk kalk. Aldım.
Tamam sekizi aldım.
İkiyi de ikiyi de aldım.
Tamam bekle içe dördü aldım ben. Koş tek tepeye doğru bir daha altmışlarla yürü.
Üç.
Uzat direkt sağa. E, es yap bekle bir tur üçü aldım. Bekle gel sola şimdi kay benimle bekle içe bekle. Koş direkt en sağ yukarı gelsene direkt altmışlarla yürü. Sol çapraz var. Staff geç. Karşı tepeye koş altmış vur. Ma sağ kay en sağ kay sola vur. Geri gel şimdi geri gel. Dön bir daha sağ geri gel geri gel. Koş meteor vurma geri gel. Koş meteor vur. Ma vur. Geri gel sonra. Sağ kaysana beni alırsın kanka.
Aldım ben seni. Geri gel.
sekizi aldım ben direkt. Ee, çık geri çık geri çık. beşi aldım. Es yap bekle. Kal içi bekle. Gel yanıma yaklaş. Toz, toz bas bekle. Koş altmışlarla sağlı ileri vur. Koş çek üstlerine koş çek üstlerine. Sağ kay kanka devam et. Sollu ileri kırk beş at. En sağ kay bak vurduğun gibi. Sağ kay. Sağ kay bekle. Aldım ben Arda seni çabuk yap. Çabuk yap direkt tepeye mi? O öleceğiz öleceğiz. Dur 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 dur. Dur, dur bekle dur. Pres tutsana be. Arda aldım çabuk yap. Yap çabuk. Tepeye meteor hazır. Vur kafana. Vur kafana görmedi vur. Geri gel sonra. Hadi lan. Novası değmeyen var mı?
Düşmemiş şey kanka.
Ben bir tık geç kaldım ya.
Ben de geldiğim gibi vurdum aynen.
Geldiğimde Nova'ydı.
Değdi lan ama neyse neyse sağlık olsun. Bekle alttan al alttan al Arda. Kaliçi bekle. Kanka sabit kal restini bas bekle. Çiftle yürüsene bir. Çiftle bahçe var bak. Çiftle içe yürü önüne altmış. Sağ kay. En sağ kay. Sola altmış. Vur. Adım at meteor. Adım at meteora. Koş koş koş. Devam et meteora yürü. Yürü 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 yürü. Sağ taraf sola kay. Sağ taraf sola kay. Gel benimle. Sağ bahçeye gel meteor. Gel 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 devam et. Vur. En sağ ileri altmışlarla bahçeye. Koş. Devam et birlediğim yere koş. Hazır. Devam et ilerle açık. Hazır. Vur. Ma ilerle. Vur.
Sol tepe sol.
Ma çık yere sol tepeye gel altmış koş. İleri birlediğim yere vur. Koş çek sollu kay sollu kay sollu kay koş. Kanka hadi kırk beş at at. Tepeye meteora koş çek sağlı koş çek ilerle ilerle meteora vur. Ma koş koş devam et devam et.
E, e, en solun.
En sola koş meteor vur. Öleceğiz ya. Geri gel tamam yanıma gel bekle yanımda kal bekle.
Ölmedik lan.
Zeti kal yanımda kal bekle. Ufuk gel yanıma bekle. Gitme çık sağlı şimdi önüne bekle. Hazır en sola kay kanka yürü. Yürü koridora şimdi altmışlarla yürü. Uzat altmış sol ileri topladığı yere vur. Ma koş ileri işte doğru vur. Devam et meteora koş çek meteora koş koş meteora yürü kafana meteor vuracaksın hazır. Sol alta gel. Sol alta meteor vur. En sağ gel benimle Ufuk geri çekme lan. Gel sağ benimle. Gel benimle.
Botman'a dön, Botman'a dön.
Gel gel gel. Dön arkaya kırk beş at at. İki tane kırk beş at resmana. Bekle. altmışlarla bekle hazır. Siz burada kalın bekle hazır çekeceğim.
Vur.
Vur.
Hazır.
Vurduk atmış ha.
Tamam tamam kanka. Bekle. Buraya bakıyorum. Siz Yıldıray bak, baksanıza sağa sola ya.
Oraya çık, oraya. Buraya geçemezler.
Aldım aldım yapsanıza şuraya Arda yap çabuk.
Yap direkt direkt sola koş kanka devam et. Toz bas devam et. Pot bas pot bas. Direkt meleğe meteor.
Geldi altmış.
Direkt tekrar sana. Direkt yürü meteoru. Sollu kay bak sağ aşağı altmış doldu mu? Var hazır uzat. Vur. Makoş vur. Sağ kay benle. En sağ kay meteora koş hazır. Sollu vur. Vur. Ma en sağ resmanı meteor vur. Geri gel sonra. Geri gel sıfırdan. Çok iyisiniz. Geri gel. Dön sağlı kırk beş çapraz birledim yere fenotipsine. Solu gördün geri gel. Kafana direkt bizim makinenin kafasına kırk beş at at.
Bekle bekle.
altmışlarla koş arkasına kanka devam et. Sol ileri koş altmış hazır bilediğim yere vur. Geri gel sonra. Hadi
Hadi
Düştü lan.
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 Kanka hakkı tek yemesi ya.
Hepsine değdi ya.
Tekle şunu. Bekle mana yatırmaz. Yürü meteora. Yürü meteora, yürü meteora. Bekle hesap. Aç meteor önüne vur. Arkasına devam et kırk beş koş hazır. Sıfırdarak geç kanka sağlı. Ağaç altına at kırk beş. Devam et. Sağlı yürü. Vur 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 önüne vur. kırk beş at. altmışlarla koş hazır uzat.
altmış attım ama.
Koş altmışlarla tepeye uzat. Koş. Sol araya uzat hazır. Vur. Ma vur. Ma koş. Vur. Öldü. Geri gel. Oğlum dön meteora koş hazır. En sağ yukarı gel benimle. Yürü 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 yürü. Direkt meteoru topladığı yere bak. Bilediğim yere meteor koş. Koş devam et hazır. Tekle şunu Z'den bir. Tekle şunu Z'den bir.
Toplayamazlar buraya.
Benimle gelsene kanka. Benimle gel bekliyorum. Benimle gel bekliyorum. Usta reis gel kanka. Gel gel gel. Çabuk düş buradan direkt benimle gel bahçeden. Staff at şuna bir öldü. Yürü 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 yürü. Oraya yoğunluk var ya. Şuraya bir gidelim bir. Siz devam edin koşun bir oraya. Bakayım bir hazır. Arda hazır. Hazır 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 hazır. Hızlı bir şekilde. Yap. Hızlı üç beş sekiz altı.
Çift var bura.
Direkt mono kanka. Direkt mono hızlı. Direkt mono'ya hazır. Koş çıkla koş çıkla normal altmış. Vur. Direkt sağ yukarı koridora koş onların altmışlarla koş hazır. Açık devam et. Vur. Meteora devam etsene adım at. Koş meteora devam et. Bir anda dön resmana meteor. Bekle vur. kırk beşi bekle kanka hazır. At at. iki kırk beş at sollu. At iki kırk beşini at. Sabit kal Z T kalsana mana şartına basarak. Seri seri Z T kal. Sol arkayı gördüm bak. Toplayacak bak. Z T kal. Sol duvara topluyor. Gel şimdi altmışlarla gel. Birlediğim yere gel altmış evet hazır. Vur. Dön resmana kırk beş atsana varsa. Yok bekle kırk beş bekle hazır. At kanka. Bekle meteoru bekle hazır. Yapsın. Sağ yukarıda bir tane daha adam var. Bak yukarı resmana meteor açık bekle.
Resmen sağ oldu.
En sağ gel meteora gel evet. Kafana meteor vur sağ yukarı. Direkt bekle kanka kırk beşi bekle kırk beş. Ma altmış altmış hazır vur. Ma bekle Z kal. İçe kal beyler bekle Z altmış. Z kal be. Ben direkt bire altmış vur vur. Ma bekle. Bekle bire, bire geçiyorum bekle. Hazır.
Vur.
Burada boş.
Vur.
Vurdunuz mu?
Geçiyorlar buraya da.
altmışı
Tamam.
Attık altmış ya.
vurduk.
Tamam tamam bekle buraya bakayım bir pozisyonu da.
yetmiş var.
Nerede bunlar amına koyayım ya?
yetmiş. Ve bir daha geçecekler. Vur.
Hazır. Arda yapma üç beş sekiz al.
Nova yok.
Yok yok boş ver ya. Burada boş ki amına koyayım. Al ben oraya.
Ha, orada daha iyi ama. Buraya geçtiler.
Tamam al.
Aslında human ol.
Tamam al buraya al Arda al. Tamam, bekle. Arda çekti misin?
Çok karus var burada ama.
Tamam.
Human olalım ya bugün.
Tekle şunu bir. Oğlum bu ne user ya? Meteor önüne bekle.
Yok altmış var.
Geldi.
Hazır. Kanka. Gel benimle buraya.
Götür, götür ya Fırat, götür götür.
Gel. Gel bir dakika dur dur.
Resmen oldu.
Aman koyayım şaka gibi ya. Al buraya Arda, al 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 hızlı al. Hızlı abi. Direkt gel abi benimle direkt.
Sol altın.
Sol altı meteor vur. Stop öyle kafana.
Bu ne amına koyayım ya.
Tamam, gel sağ alta benimle, gel sağ benimle gel. Oyna bakayım bir. Sol sol en sol botman. Bekle içe. En sağ Meli de var. Geri gel. En sağ koş Meli'ye parla bak. Parlayarak koş direkt önüne altmış hazır. İleri solla en solu botman'a altmış. Vur. kırk beş at. Sağ o çık geri çık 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 bekle. Meteor sabit kal. Vur. Geri gel sonra. Hadi lan.
Geri çıktı çok kişi bayağı.
Beşe aldım.
Aldım ikiyi.
Aldım buraya Arda çabuk yap Arda. Aldım Arda buraya yap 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 yap. üç ve sekiz altı direkt altına düşüyorsun. iki. bir. Düş altına kanka yürü. En sağ çaklı ekranlar altmış hazır. Vur. kırk beşe koş direkt devam et hazır. Anneni sikeyim be. Bekle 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 hazır. Yap Arda hemen. Bekle yapma hazır. Şimdi yap. Meteor direkt kanka. Hazır. Direkt duvar arkasına beyler. Devam et şimdi benimle toz basarak yürü. Yürü direkt sağlık gel benimle bilediğim yere meteor yaklaş. Yaklaş meteora. Bekle gitme. Koş tek meteora. Yürü yürü solla hazır. Vur. Ma geri gel. Öleceğiz. Geri gel öleceğiz. Geri gel. Bekle sabit kal. Bekle sağlık bizim makine kafasına meteor ya da solla en solla ileri koş ileri altmış hazır. Tam ileri meteor bilediğim yere altmış vur. Ma vur. Meteora devam et. Meteora devam et. Vur. Ma koş. Vur. Ma geri gel. altıya aldım. Koş meteor. Vur. Ma vur. Ma koş. Vur. kırk beşe koşsana solla hazır. En sollu. Devam et altmışa koş. altmışa koş koş. Çiftle devam et altmışa hazır. Vur. Tek at dön arkanı kanka. Dön arkanı kanka. Tek koş koş. Bilediğim yere doğru sıfırlayarak geç. Önüne altmış makinene vur. Ma koş solla araya vur vur. Ma koş ileri doğru vur. Dek meteora koş tek koş tek meteora koş. Niye ölmüyor oğlum? Hazır. Vur. Masa koş vur. Ya amına koyayım kaldır beni ya. Kanka o pozisyon ölsün ya sol. Al buraya üç yüz sekiz altı. Dek önüne meteor bak sola aç dibine hızlı. Geri gel geri gel vuracak geri gel vuracak geri gel. Geri gel on kat tutarsın geri gel. Hazır durma sol arkana altmış vur. Geri gel öldük. Al beni kaldır seni. Tamam al beni kanka Arda.
B B.
Tam sekizi aldım ben. sekiz altı bekle sola koşacağız. Bekliyorsun bekliyorsun. Koş altmış alır şimdi solu koş. Toz bas hazır. altmış. Devam et kafa atıyorsun vur. Ma bekle vur. Koş meteoru sollu. Devam et. Meteor sağ çapraz vur. Ma vur. Ma çık geri. Sola kay benle. Bekle burada. Koş sağla ileri meteor. Bize dönecek. Parla geri gel. Koş meteor. Devam et devam et devam et. Meteora devam et. Sol yukarı vuracaksın sonra bak. Meteora sağlı vur. Sol yukarı altmışa yaklaş. Vur. Geri gel sonra. Geri gel sonra. Tam ton atacağız herhalde burada ya. Adam yok ya. Bir dakika bakayım ben hemen. Beyler orayı güzel vurur. Sollu kafa atıyor adam ya. Bekle. Aldım Arda yap hemen. Buradan bir gidelim bir. Yürü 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 yürü. Yürü.
User joined your channel.
Gel benimle biz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam Erdem.
Ensar gelsene be.
Gel bakayım ben.
Kanka bura hep kötü ya.
Kafana meteor vur. Ben niye al aramadın beni? Sıfırla.
Kardeş toplantılardayım. Olayları bilsen amına koyayım.
Ne oldu lan?
Ya transfer süreçlerim bel belamı siktiler ya benim.
Ne transfer süreci lan?
Ya anlatırım. Denizli Gençliğe transfer oldum. Bu beni Dark'a çağırıyor Eray. Ben anlamadım ne yapacağım şaşırdım.
Darka, Eray Darka mı çağırıyor?
İyi bir ton olay ya.
Ne alaka oğlum? Ne oluyor amına koyayım? Yürü.
Ölüm.
Ne diyorsun oğlum sen? altmışlarla yürü. Koş önüne vur. Ma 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 yürü. Sen ne ara Denizli'ye gittin? O nereye? Dark ne alaka?
Anlatırım.
Yürü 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 yürü.
Huvar olak ya. Tatlı ama.
Sağ sağ ileri gördüm bahçe altmışlar aç hazır. Vur. Koş meteora. Koş meteora koş koş koş. Direkt bir daha top, tepeye doğru koş.
Bizimki o.
Gel sollu benimle bir.
B G keselim denk gelince bari bir tane.
Belki keseriz de adam kesemiyoruz. <laughs> Yürü önüne altmış.
T yapsana.
Bekle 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 es yap.
Harbiden ha.
Bekle es yap. Koş direkt önüne altmış sollu ileri vur. Ma vur. Ma sağ kay en sağ kay. En sağ kay dört sol altmış vur. Kafa attı. Meteora koş. Devam et. Sağlı kay bir daha. Bir daha sağlı kay altına meteor vur. Vur. Ma koş sollu vur. Ferit beş at. Kafana heyecan atsam oynasana be.
Danger bas ya anasını.
Kafayı alsana beni be. Kaldır Gabriel.
Çok geziyor ya ya.
Hazır. Arda yap hemen kafana. Dek botman ekranı aç. Dek altına sağ altı atmış hazır. Vur. Geri gel öleceğiz ya. Amına koyacağım bunun ya. Kaldır kaldır.
Bakalım.
Kalk.
Tamam kalktım. Tamam.
Aldım dördü.
Tamam sekizi aldım. Meteor açacağım. Bak hazır. dördü aldım. Tamam yürü önüne meteora yürü. Sollu meteor vur. altmışlarla adım atsana. Bir koş direkt altmışlarla hazır. Çiftle. altmışını açık koş. Sağla en sağla vur vur. Direkt koş direkt önüne altmışlarla koş bir daha koş. Hazır. Bir bak sağ parlayıp geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Benimle dön şimdi trollün arkasına doğru ileri sağla altmış vur. Ma bekle geri gel. Arkana Z T kalarak geri çık. Dön şimdi altmışlarla koş. En sağ meteor kafana vur vur. Koş direkt altmışlarla koş direkt sıfırlara koş direkt sıfırlara koş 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 devam ediyorsun. İleri doğru altmış koş. Devam et. En sağ bir tur bekle. Koş. Vur. Ma vur. Koş kırk beşe devam et devam et hazır. En sağ çaprazı gelsene ben de kırk beş at at. Geri gel sonra. At kendi geri sıfırlara. Geri gel arka açıl meteor vur. Ma kaldırsana beni.
Oradayım oradayım kalk.
Tamam al beni. Tam ufuk şey Arda al atla.
Tamam içinize yap.
Kanka gelsene şu gardı kes bir bari. Arkanı dön benimle. Bu guard saymıyor değil mi? Gel benimle.
Yok.
Gel sağ. Önümüzdeki guard sayar gel. Teklesene çift.
Oğlum bu C R bir şey vermiyormuş ki.
Aynen kanka şu çevre yapak da. Yıldo salak ya.
Bu ne oğlum?
Öyle öyle boş ya.
En sağ dön. En sağ gel benimle arkana.
Kapan.
Kafana meteor vur.
Kapan kapan.
Ma arkana dön. Bir siktir et orayı. Resmana meteor bekle hazır. Zetik abi. Sol ileri görüyor bak. Bizim makinenin arkası meteor vur. Vur. Bekle. Bekle geri çık saf taraf. Sol çapraz altmış aç. Bekle gitme. Bekle hazır. Bekle gitme geri gel. Durma geri gel. Durma geri gel. Durma geri gel. altmış arkana vur. kırk beş at. Oğlum bu nasıl teker teker geliyor ölmüyor ya.
Rasası var açın ya.
Hazır. Yap şuraya bir. Hadi şu C R yapalım da çıkalım ya. Salak saçma kutu.
Maçı izleyeceğim.
Bu kutuyu niye vermiş ki bu amına koyayım?
sekiz kırk beşte mi maç Fırat?
Aynen kanka. Evdekileri kovdum dedim maçı izleyeceğim.
Diğer kutuyu da otuz eme koydum. Satılmıyor.
Yok ya, boka sardı ya üst server.
Gel sollu gel. Devam et. Devam et. Devam et. Direkt çapraz.
beş kill var benim ya.
Tamam tamam gel sollu. Sollu düş direkt. En sollu kay benimle. Kay en sollu. Bir anda sağ yapsana altmış koş. Vur. Geri gel sonra. Geri sağ kay. Adamlar kafa atıyor kanka biraz daha seri. Bekle. Koş meteor. Sollu kay. Sağ meteor vur. Bak koş. Çık yere es yap. Sağ meteor gel. Vur şimdi.
Biz nasıl yedik lan Nova'yı?
Geri gel sonra. Siz neye yediniz oğlum demeci ben. Al kaldır beni ya. Bekle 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 bekle. Hazır. Aldım ben Arda'yı. Hazır. Yap şimdi. Kanka aynı yer geliyor bak. Mele atlattıracak. Sağlı bizim girer batlarının altına koş meteor. Sollu ileri atmış. Vur. Bak koş. Devam et. Parla. En sağ döndür altmışa. Bak en sağa vur. Kafa attı. Geri gel. Bekle. Kalan var mı? Gel sollu. Bitti mi beyler?
Bitmiş herhalde, ses çıkmaya.
Tamam S S beyler S.
S S agalar.
Tamam.
Kanka elinize sağlık.
C, C çok kötü kusura bakmayın.
Çöp çöp aynen öyle.
Çöp yani.
Hadi görüşürüz agalar.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Disconnected. Sound resumed. Channel switched.
Dedi öğretmen diye.
Beni partiye alın ya.
Koç sana gel dedik.